Şeytandan Allah'a sığınırım. Eğer dilersek sana onları elbette gösteririz diyor Cenab-ı Allah. Böylelikle onları simalarından tanırsın. Bozuk eşkal belli olur diyor. Mümin de yüzünde nurdan, e, temiz ifadeden, candanlıktan belli oluyor. Andolsun sen onları sözlerin söyleniş tarzından da tanırsın. Yani zırvalama tarzında münasebetsiz konuşmalar yapıyorlar. Oradan da densiz ve bozuk bir insanı tanıyabilirsin diyor Cenab-ı Allah.
Hı hı.
Ama e, samimi bir insanı son derece samimi ve candan konuştuğu için onun da dürüstlüğünü, güzel ahlakını, samimi Müslümanı oradan tanıyabilirsin diyor Allah. Allah amellerinizi bilir. Yani yaptığınız eylemlerin e, ne olduğunu bilir.
Amacını.
Evet. Andolsun diyor Allah, yemin ediyor. Biz sizden mücahit olanlarla sabredenleri bilinceye kadar deneyeceğiz ve haberlerinizi sınayacağız. Bakın, biz sizden mücahit olanlar, cehd edenler ve sabredenleri bilinceye kadar deneyeceğiz ve haberlerinizi sınayacağız. Bu nedir Oktar, anlat.
Ee, Allah Allah yolunda mücadele edenleri ayırt edinceye kadar e, onların deneneceği bildiriliyor ve bu şekilde ayırt edileceği, yani zorluklarla, e, başlarına gelecek çeşitli sıkıntılarla imtihan edilecekler inşallah evet.
Değil mi?
Ve o şekilde ayrılacaklar iman edenlerle iman etmeyenler.
Mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem imtihan oldu mu? Oldu.
Evet, oldu.
Hakaretler uğradı, iftiraya uğradı, baskıya uğradı, hicret etti, değil mi?
Evet. Evet.
Saldırdılar, savaşlar oldu. Hiç yıldı mı?
Hiç yılmadı.
Asla.
Asla.
Sabretti mi? Mükemmel sabretti.
Evet.
Andolsun biz sizde mücahit olanlarla sabredenler bilinceye kadar, yani onlara on, o hallerini göstertinceye kadar deneyeceğiz ve haberlerini sınayacağız. Yani Allah denerken Allah bilmediğinden değil, Allah biliyor, bize göstertiyor.
İnşallah.
Haberlerinizi sınayacağız diyor Allah. Mehdi'den alacak olursak, Mehdi'nin mücahitliği denenecektir, sabrı denenecektir, değil mi?
Evet. İ- İftiraya uğrayacak.
İftiraya uğrayacaktır, hapsedilecektir, acılar çekecektir. Bizzat Müslüman kardeşlerinden baskı görecektir. Ama buna rağmen sabredecektir. Ee, ve denenmiş olacaktır İnşallah.
İnşallah.
Ve mücahit olup olmadığı anlaşılmış olacak o. Mücahit olanlarla sabredenleri bilinceye kadar diyor. Mücahit misin, değil misin? Cehd içinde, gayret içinde misin, değil misin? Bunu Allah ortaya koyacağım diyor.
İnşallah.
Yani size göstereceğim diyor. Şüphesiz inkar edenler, Allah'ın yolundan alıkoyanlar ve kendilerine hidayet açıkça belli olduktan sonra elçiye karşı e, karşı gelip zorluk çıkaranlar. Hidayet açıkça belli olmuş, Kur'an'ın hükümleri açıkça belli, Allah'ın yarattığı belli, değil mi? Darwinizmin, materyalizmin geçerli olmadığına dair deliller net.
Hı hı.
Ama buna rağmen direnip bir de elçiye karşı e, Zorluk çıkarıyorlar. Uğraştırıyorlar. Kesin olarak Allah'a hiçbir şeyde zarar veremezler diyor Allah. Onları ben yaratıyorum diyor. Zarar veremezler.
Evet.
Allah onların amellerini boşa çıkaracaktır. Yani istedikleri kadar Darwinistler, komünistler, ateistler, masonlar faaliyet yapsınlar. Hiçbir netice alamayacaklar diyor Allah. Sonunda ben galip geleceğim diyor. Ey iman edenler, Allah'a itaat edin, Resul'e itaat edin ve kendi amellerinizi geçersiz kılmayın. Ey iman edenler, Allah'a itaat edin nedir? Kur'an'a tabi olun.
Tabi oluyor.
Resul'e itaat edin nedir? Sünnetine tabi olun.
İnşallah.
Ve kendi amellerinizi geçersiz kılmayın. Gerçekten dünya hayatı ancak bir oyun ve tutkulu bir oyalanmadır. Oyun. İnternet oyunları, şunlar bunlar işte, değil mi?
Evet.
Ve, oyun ve tutkulu bir oyalanmadır. Aman işte okulumu bitirseydim, aman işte iyi bir iş sahibi olsaydım diyor. İşte iyi bir koca bulsan, ama tabii onlar iyi koca kavramı ayrı oluyor. <laughs> Tabii. Dolarla ölçülüyor. <laughs> Tabii. Değil mi?
Evet, inşallah. <laughs>
Değil mi? Kıya, paranın oranıyla. <laughs> İşte.